Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için her an çalışıyorum. Haberlerden olan bugünkü videomuzda sizler için güzeller güzeli oyuncumuz, Türk kadın dizi oyuncusu Birce Akalay'dan yeni görüntüler geldi. Hiçbir yerde görmediğiniz bu farklı görüntüleri ben de kanalımda görür görmez hemen kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.